Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Word'de tablolar nasıl yapılır bunu göstereceğim. Word'ü açtığınızda ilk giriş sekmesi açılır. Burada ekle sekmesine tıkladığınızda tablo seçeneği vardır ve siz buradan bir tablo oluşturabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi üçe iki, dörde üç istediğiniz bir tabloyu e, direkt böyle oluşturabilirsiniz. Diyelim ki böyle bir tablo oluşturdunuz, buraya yazdınız. Daha sonra iki satırın fazla olduğunu gördünüz. Nasıl sileceksiniz bunu? Şuradan şöyle mouse'un sol tuşunu basılı tutup sağ tıkladığınızda hücre sil diyorsunuz ve buradan satırları sil derseniz satırları siler. Aynı şekilde sütunlar için de bunu yapabilirsiniz. Seçtik, sağ tıkladık, sütun sil dedik ve sildik. Tablonun şu sol üstteki çıpasına dokunarak bütün tabloyu seçebilirsiniz. Ve burayı seçtiğinizde tablo araçlarından tasarım çıkar. Şuradaki seçeneği tıkladığınızda buradan bir sürü tablolarla ilgili e, stiller gelir. Siz buradaki stillerle e, beğendiğiniz bir stili kullanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar tablonun şu hücreler arasındaki kısımlarını şöyle değiştirebilirsiniz, daraltabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Tabloyu tamamen büyütmek istiyorsanız sağ altta bir kutucuk var. Bunu böyle çekerek büyütüp küçültebilirsiniz. Bir diğer ise arkadaşlar tabloyu şu çıpasından alıp bir yere taşıyabilirsiniz. Alta taşıyabilirsiniz, üste taşıyabilirsiniz. Nasıl işinize geliyorsa. Daha sonra arkadaşlar örneğin bir tablo yapmak istiyorsunuz ki şu hücre buradan ikiye bölünsün. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Yine ekle seçeneğine gelmeniz gerekiyor ve burada tablo seçeneğine tıkladığınızda tablo çiz diye bir seçenek var. Tablo çize tıkladığımda gördüğünüz gibi bir kalem çıkıyor. Bunu aşağıya doğru çizdiğimde gördüğünüz gibi buradaki hücreyi ikiye bölmüş oldum. Bölmüş oldum. Daha sonra yani istediğiniz bir şekilde bunu bölebilirsiniz. Örneğin şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da bir de şöyle bölebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı, nasıl kullanmak istiyorsanız. Peki bunu silmek istiyorsanız nasıl yapabilirsiniz? Burada düzende silgi seçeneği de çıkıyor. Buradaki silgiye tıkladığınızda şuradaki biraz önce çizdiğiniz yerleri silebiliyorsunuz. Daha sonra silgiye tekrar tıkladığınızda pasif hale gelir ve seçtiğiniz kısmıyla kalır.
Bu tabloya bir isim vermek istiyorsanız yine çıpasına tıklayıp sağ tıklıyorsunuz ve bu tabloya e, bir resim yazısı ekleyebiliyorsunuz. Örneğin burada deneme yazdım ve tablonun e, altına tıkladım, tamam dediğimde buradaki yazı gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Tabii üstü seçtik yanlışlıkla. Tablolarla ilgili arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.